Hepinizin eline, emeğine sağlık. Yaşananlar ağır. Bundan sonrasına dair de dik durmak, hazırlanmak durumundayız. Çok güzel performans gösterdiniz. on dört
Evet başkanım.
canımızı hayata döndürdünüz. Bundan sonraki yaşamlarında da tüm zarar gören yurttaşlarımızın olduğu şekilde onların da bir şekilde yanlarında olmaya devam edeceğiz. Şahit olduklarınız, orada birebir yaşadıklarınızı hepimizden çok daha iyi biliyorsunuz. Biz kendi görev süremizde bu çalışmayı hayata geçirirken bunu taşıyabilecek güçteki arkadaşlarımızın orada görevlendirilmesi ve eğitim alması. Bu konuda da şu an her birinizi gördüğümde bunu net olarak görebiliyorum. Gerçekten ağır şeylere maruz kaldınız, ağır şeyler yaşadınız ama bunu da taşıyacak gücü, potansiyeli, kuvveti olan arkadaşlarımızsınız. Hem Marmaris Belediyesi olarak hem de Marmarisliler olarak hepinizle gurur duyuyoruz.
Eğer biz bugün on dört kişinin hayatına dokunmuşsak bu bir ekip olmamız sayesinde oldu. Ama en temel sebebi de bu ekibi desteklemeniz, bu ekibi kurmanız sayesinde oldu.
Biz hayatımızda çok farklı şeyler, sizin de söylediğiniz gibi deneyimler yaşadık. Ve gerçekten de on dört tane canı değdiysek bu sizin sayenizdedir. Çok teşekkür ederim başkanım. Biz her daim hazırız başkanım. Ne zaman ki öncülük talimat verdiğinizde ben ve arkadaşlarım ekip olaraktan da Selma'nın liderliğinde her zaman her görev hazırız. Çok sağ olun.
Aynı trafik yoluna tırı da sokmuşlar başkanım.
Yani nokta belirleme açısından, çabuk erken ulaşma müdahale açısından bir iki kat altında.
Bu konumda bir şey var mı? Lütfen bir kontrol edin dedim.